Hepinize merhaba arkadaşlar, Mert ile İnternet Cafe Simulator iki'nin ikinci bölümüne hoş geldiniz. Arkadaşlar bu bölümde size güzel bir sürprizim var. Sizin de çok beğeneceğiniz, benim de çok beğendiğim bir sürpriz var arkadaşlar. Birazdan o sürprizi göreceğiz. Arkadaşlar bir de ben internet kafeye iki tane bilgisayar açtım arkadaşlar. Şu anda paramız dört yüz dolar arkadaşlar. Ama o internet kafedeki iki tane bilgisayar arkadaşlar, bu bölümde parayı kıracağız. İki tane bilgisayarla parayı kırmayı planlıyorum arkadaşlar. Bakalım bugün başımıza neler gelecek, hep birlikte göreceğiz. O zaman hadi başlayalım. Geç bile kaldım, inan tutundum. Tutundum yaşamaya senle. Düşüyorum geceleri istemeden bu derde. Kafamda kurdum her şeyi, ben her şeyimi senle. Nasıl unuturum geçmişi, çektim ona perde. Arkadaşlar yeni sürpriz geliyor. Hazır mısınız? Çok sevdiğim bir sürpriz arkadaşlar. Yani ben sürpriz biliyorum arkadaşlar. Bana sürpriz değil ama size sürpriz arkadaşlar. Geçen bölümde olmayıp bugün, yani bu bölümde olan bir şey var. Benim güzel karım. <laughs> Evet arkadaşlar, bölümde bu bölümde karımı getirdim. Evlendim daha doğrusu. Evet, evlendim. Ne diyor? Karınızla etkileşim kurmak için E tuşuna basın. Çocuk yapabiliyor muyuz?
Ne?
Oğlum çocuk yapabiliyoruz lan.
Yok amma.
Çocuk yapalım arkadaşlar. Ama ben bu bölümde çocuk yapmak istemiyorum arkadaşlar. Çünkü daha çok erken. Daha yeni evlenmişim ama çocuk yapmak istemiyorum abi ben. Çünkü ben sapık değilim. İşe gönder. İşe gönderebiliyoruz mu? İşe göndererek mesela. İş... Yani bak ben burada orada internet kafede çalışıyorum. Senin gibi öyle yan gel yat değilim. Nokta net yani. Hani anlıyor musun kardeşim? İşe gönder. Oğlum gitti la birden. Aga. Adam. Karım spawn oldu. Cin misin lan sen? <laughs> Okey neyse arkadaşlar, o zaman ben buradan internet kafamı güzelce gidiyorum bakalım. Arkadaşlar asansörümüz gelmiş bulunmakta şu anda. Basıyorum E'ye ve bu arada ikinci kat var ama bugün onu fark ettim arkadaşlar. Şu ikinci kata bir bakalım değil mi? Hadi bakalım. Arkadaşlar ikinci kata geldim şu anda. Bir hor free. Ne lan bu? İnternet kafe mi? Selam aleyküm.
Aleyküm selam. Selam aleyküm.
Oğlum ne oluyor lan bu? Aga bir ra ra rakibim çıktı. Oğlum evimin aşağı katında internet cafe varmış lan. Lan niye söylemiyorsunuz arkadaşlar? Aga ne oluyor aga? Abicim beni bir bırak.
Abicim beni bir bırak.
Oğlum benim internet kafem bu yüzden gelmiyorlar la. Şu boğanın boğanın dikenleri var ya şu. O senin götüne girsin namına kodu. Ananı satayım, Squid Game'in internet kafesi la. <laughs> Squid Game internet cafe. Abi ilk defa görüyorum la. Squid Game işte anasını. Okey.
Ulan arkadaşlar ben ne yapacağım şimdi ya? Ben onun, bunun için gelmiyorlar arkadaşlar ya. Benim burayı patla kurşunlamam lazım arkadaşlar. Bakacağız, göreceğiz. Hadi bakalım. Evet ve işte bu arkadaşlar, görüyorsunuz ki iki tane bilgisayarımız var ve hemen şu şartelleri açıyorum arkadaşlar. Ne bakıyorsun ne dayı? Hadi bakalım. Evet arkadaşlar hemen görüyorsunuz iki tane bilgisayarımız var. Bu arada ben geçen bölümde arkadaşlar şu mousepad'den mini mousepad sipariş etmişim. altmış beş dolar, altmış beş dolara sipariş etmiştim hatırlarsınız arkadaşlar geçen bölümde. Bu da altmış beş dolarmış da ki bu mousepad daha büyük. Daha güzel. Klavyeler arkadaşlar bunlar e, monitörüm böyle old yani eski monitör arkadaşlar. Kasam da öyle. Gerçi bak bu eski. Bunu arkadaşlar symbol, symbol yani orta düzeyde bir kasa aldım arkadaşlar. Mouse aynı da benim dükkana kedi mi girdi amına. Neyse arkadaşlar şuradan bilgisayarıma oturuyorum ve o panter var lan. Ulan panterin burada ne işi var anasını. Neyse arkadaşlar üstüne basıyorum ve bilgisayarımız açılıyor. Evet arkadaşlar hemen şuradan kafamı açtım bakalım. Aha dilenci geldi lan. Dilenci ne yapıyorsun lan? Gel seninle konuşayım gel. Kaçma dur gelme. Kaçma dur gelme. <laughs> Okey. Bu şehirde olan her şeyi biliyorum. Ha arkadaşlar ben bunu yapmıştım geçen bölümde. Hemen arkadaşlar sıfırdan açtığım için ee, tekrardan buna yüz dolarını veriyorum arkadaşlar ve internet kafede o internet kafede bekliyorum. Bu arada arkadaşlar şurada sprey varmış. Ee, bu odanın yani dükkanın kokusu falan değişebiliyormuş arkadaşlar, onu da size söyleyeyim. Hadi bakalım devam ediyoruz. Yerler hemen süpüreceğim ama arkadaşlar şu anda yerler şu temiz güzel. Hadi bakalım. Oğlum dükkanın önünde yapma lan. Pislik yapma. Dükkanında duruyorsun. Oğlum geçen bölüm çok iyi olmuş sen. Ona vuruyorum buna vuruyorum. <laughs> Herkes, aa benim yatmam lazım. Hayır. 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 Bayılacağım lan birazdan. Hayır. Bayılmak istemiyorum lan. Kapat abi kepengi kapat. Koş. Koş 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 koş. Emrah koş. Arabanı çiziyorlar.
Emrah koş! Ananı sikiyorlar.
Hadi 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 hadi. Çabas. Lan ne oluyor? Oğlum asansörde bayıldım ya. Ya. Hayır. Lan karıcığım daha gelmemiş. Karıcığım neredesin la? Okey. Aga benim eve de mi yağmur yağıyor lan? Benim niye gözlerim yağmur oldu arkadaşlar bilmiyorum. Yani bilmiyorum, okey. Aç kapat kapımı. Geç şuradan. Açıyoruz arkadaşlar kapımızı şöyle. Birinci kata doğru gidiyoruz. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar şuradan gidiyoruz bakalım aşağı kata doğru. Kapıyı açın, vezirgen başı geldi. Bu arada yağmur yağıyor arkadaşlar maalesef. O ne lan? Aha. Bak beni görünce oturdu. R S P, R S P yayın yapıyor. Hem de havuz yayını yapıyor arkadaşlar. Oğlum ne oluyor lan üstün orada? O B S açmış. Kasası da güzel. Seni gidi seni. Hadi bakalım. Neyse arkadaşlar şuradan gidiyorum internet kafeme doğru ben. Bu amına koduğum. Geçen bölümde arkadaşlar benim dükkanımı patlattı.
Bombaladı daha doğrusu. Canlı bombanı istedim. O şerefsiz gıcık kapıyorum arkadaşlar bunu adama ya vallahi. Okey. Arkadaşlar hemen şuradan geliyoruz ve tekrardan e, internet kafemizi açtık bakalım arkadaşlar. Şu anda iki yüz altmış dokuz dolarımız kalmış arkadaşlar. Çok iyi çok iyi. E, fiyat arkadaşlar şöyle pahalı yapacağım ben. Tık şöyle bir nokta altı yapıyorum arkadaşlar ben. Şöyle bunu ne yapacağım? Pahalı yapacağım arkadaşlar. Ya çok pahalı değil de bir nokta altı yaptım bunu. Buna bir nokta iki yaptım arkadaşlar. Ve duvar kağıtlarımız arkadaşlar şu anda şu olsun. Bu zaten evet güzel. Tamam okey. Aha biri geldi. Hemen arkadaşlar istekleri otuz dakika yapmış. Kabul ediyorum arkadaşlar. Tık. Tamam, okey. Eee beyefendi. Pa- ne beyefendisi? Hanımefendi. Beyefendi. Hanımefendi. Neye bakıyorsunuz lan? El, elim ne kadar kirli be la benim. Okey. Şimdi arkadaşlar ben ne sipariş edebilirim? iki yüz altmış dokuz dolara. Oğlum otuz dakika doldu mu? Aa hoş geldin beyefendi. on beş dolar çok güzel. Beyefendi hoş geldiniz. Ne bakıyorsun dayı? İstek yolladı. Bir saat çok güzel arkadaşlar. Kabul ettim hemen. Şuradan arkadaşlar. Bu arada yorum gelmiş. Bir arkadaşım beni buradan çıkarken görmüş. Utancından ölüyordum. Niye ya? Niye ya? Hayır hani seni arkadaşın görmüş. Ulan burası bok yeri mi anasını satayım? Merhaba direnci. Dostum işi, işimize karışan bir serseri var. Ona benim için döversen sana bile iyilik yaparım. Adamın tişörtüne aile yazıyor. Her zaman beyaz bir kolsuz bluz giyer keldir. Tamam kabul. Beyaz kolsuz buz, bluzlu adamı döv. Bu arada arkadaşlar şuradan bana bir tane daha yolladı. İstek yolladı daha doğrusu. Oğlum yollamadım lan. Ben malım herhalde. Ben mal mıyım arkadaşlar?
Sen bildiğin malsın.
Evet arkadaşlar hemen şuradan alıyorum. yirmi üç dolarımı tak. Şu aga iyi de bir durun da şu beyaz kollu adam dövem ya. Neyse. Oğlum bunu yere atma anasını. Şuraya atla işte. Hasbinallah. Okey. Bir saat arkadaşlar hemen şuradan ee, sopamı alacağım arkadaşlar hemen şuradan tık. Sakın parayı ödemeden kaçma o ecdadına sen uçarım he. Tamam mı? Duydun lan beni? Neye bakıyorsun sen? Oğlum korktum lan, ne üstüme geliyorsun yavşak. Oğlum ne izliyor lan bu sensör diyor. Lan oğlum adam ne izliyor? Kadın işte. Kalk lan. Ya senin parana dua et. Paran olmasa sen de param pinç etmiştim seni. Kalk. Gör, gördün mü? Ağır şeye kaldıramadı. Yani kal. Baba da para. Ha para öde amına. Kodum. Gel buraya. Memur bey kusura bakmayın ama param ödemeden kaçtı. O şerefsiz. otuz bir dolarımı çalmış. Hem şey izliyor hem de otuz bir dolarımı çalıyor. Şerefsiz. İbune. Sen ne izliyorsun lan? Bak bu oyun oynuyor güzel. Tamam bu Google ders çalışıyor arkadaşlar, bu ders çalışıyor. Ha bakma sen. Amına.
İyi vurdum he. Bakma öyle oğlum. Adam yeri sik. Oo! Dükkanım Elon Musk geldi lan. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Elon Musk abi. Hemen açıyorum abim, bekle abim. Ana! Arkadaşlar o kadar iyi yerlere geldik ki. Dükkanımıza Elon Musk geliyor. Elon Musk abim sen ne izliyorsun abim? Elon Musk abim senin ben amına. Oğlum adam açmış şeyi sensörlü bir şeyler izliyor. Zornbap diyor lan. Abicim şunları izleme lütfen ya. Lan bir de Elon Musk'ım diye geçin ortalıkta geçiniyorsun ya. Kalk. Amına kodum şimdi seni ha. Kalk. Şerefsiz. Oğlum bilgisayarımı vurma lan bilgisayarıma. Allah. Bir de bana vur yavşak. Gel lan buraya. Gel amına kodumun şe... Lan bilgisayarımı niye dağıtıyorsun? Kalk. Arkadaşlar bir daha öyle şeyler izleyenleri kovacağım dükkandan ya. Aga sonra bilgisayar yanıyor amına. Allah Allah. Şuna bak anasını satayım ya. Hasbinallah, hasbinallah. Şöyle koyacı. Ananı sikerim ha. Korktum lan. Tamam şunu al abi. Koy arkadaşlar. Koyuyorum arkadaşlar. Şu tık. Koydum. Bekle onu düzelteceğim. Bekle bekle bekle. Lan mouse nerede? Ha, mouse burada. Okey. Bekle abi hemen geliyorum. Bir dakika. Koltuk. Tamam okey. Arkadaşlar adam istek yollamış. iki saat çok güzel. Kabul ettik. Ee, Elon Musk'ı öldürdüm zaten. Yani Elon Musk'la da dövüşmedim demem arkadaşlar hayatımda yani. Elon Musk'la da dövüşmedim demem yani arkadaşlar şimdi. <laughs> İşemek için eve gidiyorum. Bana ne? Kışım dondu ne boktan bir yer. Neyse arkadaşlar bir şey demek istemiyorum. Hiçbir şey demek istemiyorum. Okey. otuz dakika kabul et. Beyaz kolsuz bluz adamı döv. Arkadaşlar hemen şuradan gidiyorum. Ee, beyaz kolsuz bluzlu bir adam varmış. Üstünde aile şu mu lan? Family aile yani. Kel, bluzlu, kolsuz. Amına kodum. Dilenci gördün dilenci gözünün önünde öldürdüm. <laughs> Gel bakayım buraya gel. Teşekkürler dostum, bunun için sana iki yüz dolar ver. iki yüz dolar mı? Eyvallah canım benim eyvallah. İyi günler iyi günler iyi günler iyi günler. Arkadaşlar iki yüz dolar aldık. Buradan da güzel bir on beş dolar aldık. Çok güzel. Mükemmel. Bebeğim mükemmelsin. Baba kaçıyor bak kaçıyor. Orospu çocuğu kaçıyor bak. O ananı var ya şimdi. Merhabalar efendim. Paranız nedir ödemeniz lütfen? Tatlı değil lan delinden çıkartmaz arkadaşlar. Bunu buna böyle yapacaksın. Buna böyle yapacaksın abi. Oğlum şuna da vurdum yanlışla. Sana vurmak istemedim kardeşim. Yanlış oldu. Yanlış oldu. Bekle oğlum sopam kırıldı amına. <laughs> Ya. Allah kızı öldürdü. Kız öldü. <laughs> Tamam o arkadaş aldım da amına koduğum. Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Arkadaşlar bir tane istek geldi. üç saatlik. O ne? O ne? O ne? O ne? O ne? Ne yapıyorsun lan it? Bak bir şey çalacaktı herhalde la bu. Yavşağa bak yavşak. Yavşak seni. İt. Benim bilgisayardan bir parça çal- çalacaktı arkadaşlar büyük ihtimalle. Sen ne izliyorsun lan? Aga artık bunları izlemeyin bak ayıp diyorum size ya. Ayıptır günahtır kardeşim izlemişsin bir de kadınsın ya. Heh.
Oğlum. Aga sen izliyorsun. Oo böyle. Nereye gidiyorsun? Parayı ver lan. Parayı ver. Amına parayı ver parayı. Kadınsın lan. Ya kadınsın bir de amına. Git. Vur. Vur bana. Vur. Amına. Vur bana. Vur. Ah. Vur. Ah! Ben, ben de geri gittim. Aga gel gel. Gel gel. Gel gel. Hele hele hele. Hele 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 hele. Gel gel. Gel sopaladım şuradan sen gör amına. La eve geldim. Yanlışlıkla. Yanlışlıkla lan. Gel gel Elon Musk seni gördüm bu arada. Allah şuradan bir tane beyzbol sopası. kırk dolar çıkmış anası. Gel gel. Gel amına koduğumun sala seni. altmış bir dolarımı çaldı şerefsiz. Haysiyetsiz. Soysuz sopsuz. Evet biraz abarttım arkadaşlar. Kusura bakmayın. <laughs> Lan oğlum. Ben burada götümü yırtıyorum. Lan bak bayıldım şuna bak. Oğlum o kadar yoruldum. İnternet cafe be... İnternet cafe işletmekten o kadar yoruldum ki arkadaşlar. Yani oğlum bu arada benim karım hala gelmemiş. Arkadaşlar. Kocaya mı kaçtı lan yoksa bu? Ben, kocası benim ya daha doğrusu. Oğlum şu beyzbol sopası da elimde kaldı anasını satayım ya. Aga benim karı gelmiyor anasını. Çocuk daha çocuk yapacaktık. Daha çocuk yapacaktık. Nereye gitti lo? <laughs> Merhaba arkadaşım. Elektriğin sürekli kesildiğini duydum. Bu piçler rüşvet almak için elektriği kasten kapatıyorlar ha. Bana iki yüz dolar verirsen o serserilere senin için rüşvet vereceğim ve elektriği bir daha kesemeyecekler. Lan iki yüz dolar verdim bir de onu geri mi istiyorsun şerefsiz? Neyse ödeyelim arkadaşlar. Arkadaşlar en azından elektrik artık kesilmeyecek. Bence güzel oldu. Bu arada elektrik daha kesilmiş. Lan daha ver, verdim ya oğlum. Allah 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 Allah. Bence var dilenci kapatıyor elektriği ha. Bilmiyorum arkadaşlar. Yani bilmiyorum. Okey. Kaç paramız var? Tak. dört yüz yetmiş bir dolarımız var. Bu arada oha yüz kırk bir tane yeteneğimiz açılmış lan. Okey. Arkadaşlar biz geçen bölümde bunu açmıştık ki geri kapanmış bu. Okey arkadaşlar hemen şuradan kafaya vereceğim. Yeteneklerden bu arada yedi tane var. Güzel. İm, enerji bir, iki, iki tane buna, iki tane buna, iki tane buna, iki tane buna, bir, bir tane verdim. Güzel. Arkadaşlar şunu seçtim. Kafenize daha çok müşteri gelir diyor. Ee, tamamen şuradan arkadaşlar açacağım. Ba- Space'e basıyorum ve geliyorum. Ticivan. <laughs> üç saat arkadaşlar istemiş. Ben hemen açtım arkadaşlar üç saati. Hoş geldiniz efendim, hoş geldiniz. Buyurun buyurun buyurun. Buyurun buyurun buyurun. Buraya montlarla gelmenizi tavsiye ederim. Buraya montlarla gelmenizi tavsiye ederim demiş. iki tane. Aga benim bir klima almam lazım ha. Cidden bir saat gelmiş. Okey tamam. Şimdi o arkadaşlar şuradan My Cafe var. My Cafe'den bakacağım. Ögeler var. Boyama var. Bu neymiş hadi? Ne lan? Ne lan? Ana bilgisayarımı değiştirebiliyor muyum? Oo çok güzel. Oo.
Food ne lan? Food. Yemek herhalde food. Biliyorum. Gıdalı işte. Food yemek işte anasını. Ee, arkadaşlar şuradan W W W var. Yani internet daha doğrusu. Bu neymiş hacı? Bu ne? Faturaları adam kaçıyor. Adam kaçıyor. Adam kaçırıyor, kaçıyor. Yakala onu. Sana ne oldu amına? Tövbe estağfurullah. Gel lan buraya it. Gel lan kaçma lan. Şerefsiz. Şerefsiz. yirmi üç dolarımı çalmış şerefsiz. Evet. Okey. Arkadaşlar hemen şuradan geliyorum. Ve ne yapıyorsun lan sen? Ne yapıyorsun lan? Ders çalışıyor. Tamam okey güzel. Kötü şeyler izlemiyor arkadaşlar. Çok güzel. Hemen şuraya süpürüyorum arkadaşlar ve şuraya süpürüyorum. Ve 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 buraya süpürüyorum. Bunu da alıyorum. Ne para verecek misin dostum? Vereceksin. Tabii ki de ver, vereceksin lan. Verecek misin ne demek lan? Aldım arkadaşlar. O doksan iki dolar mı? Oha! İyi bayağıdır oynuyor demek ki arkadaşlar bu eleman. Bu arada şurada bir tane kir var ama göremedim ben ya. Nerede arkadaşlar? Yorumlara yazın. <laughs> Evet. Şu mu? Yok. Oğlum nerede lan? Aa şuradaymış okey. Oha. Hep ben mi yapmışım lan bunları? Ben mi yapmışım gerçi? Allah Allah. Tamamdır arkadaşlar. Okey. Bilgisayarımı süpürdüm güzelce ne? Tek şurada bir tane var. Oğlum bilgisayarın arasında çöp katmış, ka kaçmış lan. Kasanın araya. Okey. Bir dakika hemen geleceğim. Arkadaşım. Tık. Tamam. Şu an temiz arkadaşlar. Temiz şu an temiz. Bu arada arkadaşlar bunlar da fatura. Elektrik faturası. Bunu da ödedim bakalım. Okey arkadaşlar faturalarımızı ödedik ve iki saatlik açmış çok güzel. O ne lan? Ananı sikerme! Ne oluyor? Oğlum canlı bomba yine geldi amına. Aaaa! <laughs> Hayır ya. Abi delireceğim ya. Üf, neyse arkadaşlar geri tekrardan temizliyorum şunları aga. Aga ne yapıyorum ben ya? Senin yüzünden nelerle uğraşıyorum? Oğlum kilodun araya mı kaçtı? Bu ne anasını satayım ya? Evet. Şunlar çok eğlenceli vurmak ya. Okey tamam. Hadi bakalım arkadaşlar. Temizle. Temizle. Okey. Okey arkadaşlar şu anda dükkanımız tertemiz ve pırıl pırıl. Hadi bakalım. Heh. Şimdi arkadaşlar şunu alıyorum. Takıyorum. Diğeri de burada arkadaşlar, bunu da alıyorum. Ve takıyorum. Mükemmel. Dur. Ne kadar mutlusun ha? İnternet kafeye gelip oyun oynayacaksın anam. <laughs> Arkadaşlar paramız beş yüz yirmi iki dolar olmuş. Çok güzel. Bir saatlik açmış. Okey, hemen açıyorum arkadaşlar şunu. Ne diyorum ya ben? Kafe hoş değil. Oynanabilecek sıfır oyun var. Lul. İçerisi çok zor, hemen kaçtım. Hırsız mı geldi? Ananın bak içime doğdu ha. Nereye geliyor? Yavşak. Ananı sikerim. Ananı sikerim vursana. Heh. Aga ne oluyor ya? La oğlum bir git de şuradan. Git git de bir artık spam ol lütfen. Spam ol lütfen. Spam ol lütfen. Spam ol. Abi düşecek birazdan.
Oturun. Otur. Hemen otur. Hemen otur. Otur. Oh çok güzel arkadaşlar, çok güzel. Bu arada birazdan gideceğim arkadaşlar eve. İyiyim hemen şuradan. Çünkü uykum gelmiş. üç saat arkadaşlar. Açıyorum ve işte bu. Parayı ver. otuz bir dolar. Git lan git. Evsiz ne yapıyorsun evsiz? Evet, evsize bak arkadaşlar. Evsizden hani bilmiyorum evsizin ne yapabiliyoruz onu da anlamadım ki anasını. Oğlum bu var ya. <laughs> Oğlum çok komik lan. Okey. Arkadaşlar şöyle bir daha vurayım mı? Hop. Hop. Kü. La vur la. Çok değişik. Okey arkadaşlar hemen. Arkadaşlar burada bugün güzel para kasmak istiyorum ben. Tın tın tın. Oo, yüz otuz üç girişi çok güzel. Okey. Peki arkadaşlar hemen şunu açıyorum. Artık daha fazla müşteri gelecek biliyorsunuz ki. Yeteneğimiz de yeteneğimiz şu anda yok arkadaşlar. Fiziksel şu anda gerek yok arkadaşlar. Çünkü ben iş, işimin ve gücümün peşindeyim arkadaşlar. Hadi bak. X'e tekrardan bakıyorum. Kafaya geliyorum ve bu neymiş? Sert görünüş, sert görünmeyiz diyor. Scarface. <laughs> Okey. Bu ne? İnsanlar bağış kutusunda daha fazla para bırakır. Bağış kutum yok ki ben. Abi şimdi aç, açtım, açtım arkadaşlar. Bunu, bunu açıyorum. Kafanıza daha fazla müşteri gelir diyor. Ve bunu açamıyorum maalesef. Okey ben o zaman fiziksel olarak arkadaşlar şunu açarım. Aga yirmi beş diyor arkadaşlar, şu gitsin. İki tane versin bana özellik. Ve şey fiziksel olarak daha güçlü olacağım arkadaşlar, onu açacağım. Oğlum bak yine şey izliyor bu ha. Tövbe estağfurullah tövbe. Parayı verme de göreyim hadi. Götün yiyorsa verme. O götünü var ya senin. O götünü sikerim ha. Git. altmış yedi dolarımız çalmış şerefsiz. yirmi dokuz oldu güzel. Açarım arkadaşlar ve şimşek gibi yumruk atıyorsun. Düşmanlar bu yumrukların. Yumrukların nereden geldiğini anlamakta zorlanıyor. Çok güzel arkadaşlar, hemen şuradan atıyorum bunu ve kabul ediyorum arkadaşlar. Hadi bak. Bir saatlik açmış, çok güzel. Bir saatte de kabul ettim arkadaşlar, hemen şuradan. Nereye gidiyorsun oğlum? Daha yeni geldin lan, bir saat olmadı ki anasını. Ver parayı. Neden neden gittin anlamadım. Okey, ne, ne yapacak bir şey yok. Ee, virüs nereye? Virüs yok ki, ne virüsü lan? Oğlum orada şey izliyorlar ya işte. Arkadaşlar anladınız siz. Abi ben bilmiyorum yani ya. Hani virüs nasıl yapacağız arkadaşlar? My cafe. My cafe, my cafe. Ögelerden değil. Aa! Aga ben bağış kutusu alayım ya işte arkadaşlar. Sosyete arabası ne? Arkadaşlar bir, bir tane bahşiş kutusu alacağım ve aldım arkadaşlar ama şuradan. Nerede geldi mi? Ay şurada lan. Güzel he. Bağış kutusu. Hemen açıyorum beyefendi ve hanımefendi. Hemen açıyorum arkadaşlar. Şuradan onayla ve onayla. İşte bu. <laughs> Çok iyi, çok iyi. Dilenci, ne yapıyorsun dilenci? Sen ne yapıyorsun? Aha bir daha geldi. Yo yo şey. İyi, biraz daha açtın arkadaşlar, çok güzel. Aç abim şunu. Çok güzel işte bu. Biraz arkadaşlar yerleri süpüreceğim. Tak yerleri süpürüyorum. Gelirim hemen. Hemen geliyorum. Dur bir dakika. Bir dakika hanımefendi, bir dakika. Ver ver. on bir dolar çok güzel. yedi elas. Aha başlattı. Başlattı. sekiz dolar mı? Oha lan sekiz dolar. Lan, mem lan kaçıyor ama. Memur bey kusura bakmayın ama böyle ödemeyenleri ben öldürüyorum maalesef.
Şerefsiz. Ya ölmüyor. Öl lan. Al Ay hayır ya. Nasıl bayıldım ya. Memur bey hoş geldiniz de ben param gitti ya. Oğlum param gitti anası. Lan çık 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 çık. Kabul et. Sınırsız. iki saat. Çok güzel. Reddet deyince ne oluyor acaba? <laughs> Okay. Biri porno, tövbe estağfurullah. Biri şey izliyor arkadaşlar. Bir tanesi YouTube'da geziniyor. Tamam da sen niye ya böyle şeyleri izliyorsun, izliyorsun anlamadım. Ha izleme kardeşim. Bir dükkanımda bilgisayarım yanıyor. Bir bazen patlıyor bazen. Hayır. Dükkanın önünde kalabalık yapma kardeşim. Kalabalık yapma. Kalabalık yapma, kalabalık yapma, kalabalık. İt. Gel gel. Gel vatandaş gel, internet cafe. Pardon, siktirnet kafe. Ohaha. Ver parayı alayım. altmış bir dolar çok güzel arkadaşlar, çok güzel. Bu hala izliyorum. Sabaha kadar, sabaha kadar arası hadi. <laughs> Hasbinallah, hasbinallah. Terbiyesiz ya, terbiyesiz arkadaşlar bunlar, terbiyesiz. Güzel. Yerleri süpürelim şöyle güzel biraz daha. Hemen şöyle süpürelim arkadaşlar tak. Süpür babam süpür. Oh, kirli şu anda temiz yapacağım birazdan tak. Temiz yaptık ve al babacım şunları al oy. Tamam okey. Hı. Ha, şuradaymış Ege. Kaçacak birazdan. Abi niye yani niye neden kaçıyorsun oğlum? Yani seksen iki dolar mı sen vermeyince vicdan azabı çekmez misin ya? Gerizekalı. beş yüz dolar mı aldı arkadaşlar? Bu arada çok iyi, çok iyi. Hemen şöyle biraz sprey sıkacağım arkadaşlar. Oha! Oğlum bok götürüyor. So, so, sol üstte bakın arkadaşlar. Şuna bok götürüyor anasını satayım. Aga bok götürüyor dükkanı anasını satayım ya. Bu arada, lan sprey bitti hayır. Öyle atmıyoruz arkadaşlar bir de. Alıyoruz. Böyle. Böyle atıyoruz. Çok güzel. Evet arkadaşlar ben bunu çöp kutusuna atacağım şu güzelce. Tak. Aa, şöyle çöp kutusuna atabiliyoruz. <laughs> Okey. Arkadaşlar bu arada dükkanı kapatıp arkadaşlar ben gelirken bir tane sprey alacağım. Ve bir tane de arkadaşlar bu arada dükkanı kapatmam lazım. Şimdi birden sonra müşteri gelmiyor çünkü biliyorsunuz ki. Müşteri mi geldi? İyi. İyi. Evet. Saat beş. beş buçuk daha doğrusu. Okey. Ee, yorumlara bakalım. Sürekli gitmeye karar verdim ya işte. Oo güzel. Mavi ekran verdi, sanırım burada virüs var. Oğlum. Abi şurada şey izliyorlar ya işte. Pompake izliyorlar arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada e, ben oyun dışında yani video dışında arkadaşlar devam edeceğim oynamaya. Ben arkadaşlar bu bölümü burada bitireceğim. Devam ettik yani burada. Yani yaptığımız arkadaşlar çok bir şey olmadı. Ve üç yüz otuz yedi, üç yüz otuz yedi dolarımız var arkadaşlar. Ben bu bölümde burada bitireceğim arkadaşlar. Yine buradan devam edeceğiz. Böyle böyle daha fazla video için arkadaşlar kanalıma abone olup like atarsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler oyunlar. Abone olmayı unutma. Görüşmek üzere. Bay bay.